İlginç bir başlık. Tuvalet ve banyonun para enerjisi üzerindeki rolü. Nedir rolü tuvalet ve banyonun para enerjisi üzerinde?
Şimdi normalde biz para enerjisini her şeyi aslında bütün enerjilerin hepsini tam frekans olarak bütün kendi bedenimizden oluşturuyoruz. Normalde bedenin gücüyle yapıyoruz. Yani benim verdiğim eğitimlerde, seminerlerde, programlarda bunu çok net öğretiyorum. Hatta videolarda, hani YouTube'daki videolarımda da öğretiyorum. Ancak bizim bedenimiz aynı zamanda bizim evimiz. Aynı zamanda bizim iş yerimiz.
Hı hı.
Yani biz aslında evimizin enerjisi, evimizin durumu bizim bedenimizin kopyası. Birebir kopyası. Yani bizim enerji alanımızın birebir kopyası. Normalde e, para, paranın girdiği yer ev ortamında, hani en az günde sekiz on saat zaman geçirdiğimiz yerde mutfaktır.
Evet.
Eğer mutfağınız temizse, derli topluysa, hani keyifliyse, bulaşıklar oralarda buralarda sırılmıyorsa, işte buzdolabı akıtmıyorsa, çama, bu işte bulaşık makinesi bilmem ne olmuyorsa, yani orası tıkır tıkır işleyen pırıl pırıl bir yerse ve mümkünse orada mutfakta bir şeyler hani fokurduyorsa, yemek pişiyorsa, yemek pişmese bile çay demleniyorsa, mutfak hareketliyse para girişi artar.
Hı hı.
Çok ilginç bir şekilde.
O zaman bekarların mutfağı o kadar hareketli değil.
E bir zahmet <clears throat> hareketlendirsinler.
Para girişi azalıyor mu bu durumda?
En azından çay yapsınlar. Ortalıkta hani bir birlikte hani bir yemek paylaşmanın olması lazım. Bereket enerjisinin artması için mutfakta hareket olması lazım. Bekar olup mutfağı pırıl pırıl olabilir. Para gelir. Ama yani şey bir mutfak düşünün. Böyle her şey üst üste, lavabolar, bulaşıklar.
Hı hı.
Zaten parası olan bir adamın ya da parası olan bir kadının mutfağın öyle olması mümkün değil. En azından temizliğe yardım alırsın. Gene derli toplu olur.
Tabii.
Yani mutfağı karman çorman birisinin parasının zaten olduğunu ben düşünemiyorum bile. Temizlik adına düşünemiyorum. O zaman bu gibi.
Ben şunu çok gözlemledim. Özellikle mesela çocuğu olan ailelerde gelirde artış oluyor.
E olur, bereket gelir.
Evet, bereket geliyor gerçekten. Ne zaman ki çocuk dünyaya geliyor, bereketi de beraberinde <clears throat> özür dilerim artmış oluyor. E, banyonun rolüne şeyden bahsettik, mutfaktan.
Banyo şimdi banyo e, paranın çıktığı yer. Paranın çıktığı yer banyodur.
Mutfak paranın girdiği yer, banyoda çıktığı yer.
Banyo paranın çıktığı yer. E, muhteşem değil mi?
E zaten mutfakta yaptıklarımızı yiyoruz, banyoda çıkartıyoruz tuvalette.
Bravo. <laughs> On numara. Hakikaten çok güzel bir yaklaşım.
Hı hı.
Şimdi banyoda diyelim ki e, su damlıyor. Şıp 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 duş teknesinde, küvette. Eğer orada su damlıyorsa bilin ki gereksiz bir harcama, kendi kendine sizden para çıkıyor. Diyelim ki çöp kovanız içi pislik dolu. Hani tuvalet kağıtlarını koydunuz koydunuz ama atmıyorsunuz. Bilin ki gene gereksiz para harcıyorsunuz. Klozetiniz, klozetiniz pis. Hani içinde böyle hani lekeler şunlar bunlar var.
Hı hı.
Gene siz gereksiz paralar harcıyorsunuz ya da tam tersi parada tıkanıklık yaşıyorsunuz. Mesela çok ilginç şeyler var. E, klozet, klozete tıkananlar var, küveti tıkananlar var. Hani yok saçım vardı, o vardı, bu vardı ama genellikle orada hep para enerjisinde blokajı olanlarda tıkanıklık olur.
Ya da tavanınız akıyor olabilir. Hani tavanda üst kattaki komşudan hani pıt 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 bir şey akıyor olabilir. Ee, bunların hepsi para enerjisini, yani sembol okuma.
Şimdi kabahat komşuda mı bizde mi burada?
Sizde.
<clears throat> Komşunun, ama genelde komşuda yapıyoruz tamiratı.
Sizde ama komşuda yapmanıza gerek yok tamiratı. Siz kendi içinizde, kendi bedeninizde duygu, zihin, çünkü alt zihin kodları çok değerli. Orada öncelikle bir alt zihin kodlarını da hani dengelemek lazım.
Evet.
Aslında sistemde olan her şeyde ne komşunuzun, ne bir annenizin, ne babanızın, hiç kimsenin hiçbir suçu yok. Tamamen sistem sizin kendi enerjiniz ve sizin algınızla dönüşüyor. Ve siz sizi dönüştürdüğünüzde zaten bir bakıyorsunuz komşunuz değişmiş. Çünkü sistem olarak baktığınızda mesela üst kattaki komşunuz aslında sizin üç aşağı beş yukarı geleceğinizi simgeler. Alt kattaki komşunuz sizin geçmişinizin bir yansımasıdır. Yan kattaki komşunuz, hani aynı kattaki komşunuz sizin e, mevcut halinizi, arkadaş çevrenizi, sosyal ortamınızı simgeler. Ya çünkü bizler hep ve o eve taşınmanız, o apartman ismine taşınmanız, o site ismine taşınmanız, o semt ismine taşınmanız, o kata gelmeniz ve o kattaki o numarada yaşıyor olmanız zinhar tesadüf değildir. Çünkü sistemde tesadüfe izin yok, yer yok. Her şey çok planlı, programlı, muhteşem bir matematik var ve sistem bize der ki Çağla, Cem, bak, gör onlardan ne olduğunu, ona göre hayatını dönüştür. Dolayısıyla biz başkalarını hani komşuyu akıyor diye onu suçlayıp orada değişikliği yapmaya çalıştığımız sürece kendi içimize dönmüyoruz gibi bir şey oluyor. Uzun mu konuştum?
Hmm.
Yok.
Yok, gayet güzel konuştunuz bence.
Ha. <laughs>
<laughs> Zaten sizi konuşturmak için çağırdık. <laughs> Ee, bir de cinsellikten bahsedelim istiyorum biraz.
Tamam.
Ya cinsellikten derken şu anlamda, e, bu ülkede dedik ya insanların parayla ilgili problemi var, cinsellikle ilgili problemleri de var. Gerçi bu ülkede değil, dünyanın birçok yerinde belki bu problemler vardır. En çok kafaya takılan iki tane konudur bu. Ee, peki cinsel enerjinin düşük olması ya da yüksek olmasını etkileyen faktörler neler? Kadında neler, erkekte neler? Ee, düşük olan cinsel enerjiyi arttırmak için ne yapmak lazım? Bazen de yüksek olan, şimdi bir insanın cinsel enerjisinin yüksek olması da e, çok aslında bence çok övünülecek bir olay da değil.
Dengesiz.
Her ne kadar hani övünse de insanlar bununla, bence aslında her şey dengede olması lazım. Bütün bunlar için bir açılım yapabilir misiniz rica etsem?
Tamam. Çok muhteşem bir soru oldu. E, çünkü cinsel enerji dediğim enerjiyi ben cinselliğe değil, tinselliğe dönüştürme taraftarıyım. Dolayısıyla hani libido dediğim şeyden bahsetmiyorum. Libidosu az olanda da sıkıntı var, libidosu çok olanda da sıkıntı var. Çok olanda, az olanda fıtrans, fıtratsal gelişimler var. Fakat az olan da bir baksın bedeninin dengesine, yerinde değil.
Çok olan da baksın bedenin dengesine yerinde değil. Yani sizin bedeniniz, yani mesela çok basit bir şey diyeceğim. Bacak bacak üstüne atma ihtiyacı hissediyorsanız zaten dengede değilsiniz. Bak o kadar bariz bir şey söyleyeyim.
Hmm. E, kadınlar çok yapıyor bunu.
E zaten ne dedik daha program başlarken? Dişil enerji dengelenirse sistem dengelenecek. Problem dişilde dedik zaten, erilde demedik.
E bir de erkekler de böyle yayılıp oturuyor ya. Onlarda da herhalde ekstra bir artı erillik. O da sıkıntı.
O da doğru değil çünkü dişil pasifize oldukça eril artıyor zaten. Yani şimdi bizde normalde bir kadının yüzde sekseninin dişil, yüzde yirmisinin eril olması lazım.
Hı hı.
Erkekte de erkeğin yüzde sekseninin eril, yüzde yirmisinin dişil olması. Yani bizde sonuçta hep dişil eril, dişil eril sürekli dönüyor. Çünkü sistemde de zaten hep yeni yan, hani aydınlık karanlık, sabah akşam, hani gece gündüz, siyah beyaz, yani hep bunlar zaten kendi içindeler. Dişile erilden, erile dişilden ayırt edemezsiniz zaten.
Zaten bir şeyi anlayabilmek için hani Gestalt'te de vardır bu şekil zemin yasası derler. Bir şeklin varlığını algılayabilmemiz için mutlaka bir zeminin olması lazım. Herhangi bir şeyi anlayabilmemiz için de mutlaka bir karşıtının olması gerekir.
Bravo.
Bu Uzak Doğu felsefesinde de vardır. Karşıtı olmayan hiçbir şey algılanamıyor. Yani iyiliği anlayabilmemiz için bunun karşısında kötülük olmalı. Eğer kötülük diye bir şey olmasaydı, iyilik diye bir şeyin de varlığından haberdar olmayacaktık. Kadını da anlamak istiyorsak eğer erkeği anlamamız lazım. Aynı şekilde erkeği anlamak için de kadını anlamamız <laughs> gerekiyor.
Cem Hocam var ya, muhteşem bir yere geldin. Çünkü tam burası işte dualite dediğimiz yer, ikinci çakra. Tam sakrum bölgesinin olduğu yer. Ben çünkü esas fizik beden üzerinden enerjileri de dengeleyen bir varlık olduğum için bu ikinci çakra öyle bir yer ki ve Türkiye şu anda ikiden üçe sıçrama yapıyor manyetik alan olarak baktığımızda.
Hı hı.
Dünya sıçraması hani üçten, hani üçten dörde doğru yapmaya çalışıyor.
İkiden üçe yani dualiteden kurtulma.
Türkiye ikiden üçe. Dualit, evet dengele, yani çünkü dualiteden kurtulduğun anda dengedesin.
Evet.
Yani çünkü ben hep şunu söylüyorum, çok şiş.
Böylece o birliği deneyimliyorsun ve evrenin enerjisiyle tamamen bağlantıya geçiyorsun.
Bravo. Açılmaya, hazırlanmaya başlıyoruz. Çünkü üçüncü çakraya, üçüncü alana geldiğinde de bu sefer öfke kontrolü ve sadece dil konuştuğunun, düşündüğünün de oluşturulma, oluşturma enerjisinin olduğunun farkındalığına gelme hali var. Üçten sonra daha dört var, dörtten sonra beş var.
Evet. İşte orada da bilgi kapısı açılıyor. Bilgeliğin kapısı açılıyor zaten.
Evet, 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 bilgi.
Şeyde de vardır, tarikat ehlinde de vardır.
Evet, evet, evet.
İşte marifet, marifetten sonra hakikat gelir. Şu an dünya aslında marifet çağında. Yani Apple'ın ürettiği ürünleri ben marifet çağının bir sonucu olarak görüyorum. Yani birinci kapı şeriat, ikinci kapı tarikat, üçüncü kapı marifet, dördüncü kapı hakikat.
Harika. Hakikat.
Bugün gençlere baktığınız zaman gençler artık şeriatla ya da tarikatla çok ilgilenmek istemiyor. Neden? Marifet çağındayız çünkü.
Bravo, bravo, bravo.
Teknoloji bu da. Ama marifet çağından sonra da hakikat çağı gelecek. Yani hakla bir olma. Yani Hallacı Mansur'un söylediği enel hak.
Ama o enel hakkı ikinci çakrada bulamayız. Daha yukarı çakra, yani dualiteden kurtulmamız lazım.
Bravo.
Onu algılayabilmemiz için.
E bravo, vay, hakikaten çok güzel oldu. Çünkü yani o ikinci çakra marifet. Marifette hani senin bakış açın, çünkü bir şey sana güzel ya da çirkin gösteriyor. Ya savaş gösteriyor ya barış gösteriyor. Ya aydınlık gösteriyor ya karanlık gösteriyor.
Hı hı.
Ve sen eğer bu dengeyi, enerji dengesini becerebiliyorsan bedeninde, otomatikman her şeye bakışın değişiyor. Çünkü senin bakışın, senin zihnin değiştiğinde tamamen bakış değişiyor. Yani o gördüğün, algıladığın ortamda değişiyor. Ve buradaki en büyük görev biz kadınlara düşüyor. Çünkü sistemde şu anda dişil enerjide travma var. Eril enerjinin bu kadar aktive olmuş olmasının sebebi, hani e, diyelim ki kadın cinayetlerinden tut tacizlere, tecavüzlere, savaşlara, yani çok negatif olan sistemin
Bir de erkek gibi davranan kadın sayısında da artış var.
İşte problem orada zaten. Yani o kadınları tekrar kadın olmaya çağırmak lazım. Ee, öbür böyle püsenleri de tekrar kadın olmaya çağırmak lazım. Yani kendi içimizdeki, yani biz kadınlar, biz kendimizi eğer alabilirsek zaten bütün sistemdeki problem çözülecek.
Hı hı.
Ben burada kavga edilsin, feminist yaklaşımlar, ayak, zinhar böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Çünkü bu onlar zaten dişil enerji değil. Onlar zaten eril enerji. Hani bu aktivasyon, ben aktivist değilim. Sadece her komşu, her komşu kendi kapısının önünü süpürse mahalle temiz olur diye bir atasözü var ya.
Evet. Hı hı.
Ben de diyorum ki her bir kadın başka hiç kimseye ihtiyaç hissetmeden en azından bari basitçe bedenini dengelese, fizik bedenini dengelese. Çünkü fizikten yaşanacak bütün bunlar. Çünkü oradan, çünkü yeryüzünde yaşıyorsun sen. Hani et kemiksin, en kuvvetli olduğun beden fizik beden. Fizik beden zaten enerjiyi yansıtıyor. Enerji fiziği yansıtıyor. Tavuk yumurta, yumurta tavuk. Yani çözüm önerisi olarak her kadın kendi içine döndüğünde, kendini dengelediğinde zaten sistemde aslında problem kalmıyor olacak.
Erkeklere tavsiyeniz nedir?
Ya erkekler iyiler, dursunlar durdukları yerde.
İyi mi şu an?
Yani erkeklerde hakikaten bir sıkıntı yok. Ben geçenlerde bir seminer yaptım.
Hı hı.
Erkeklerle bir çalışma yaptım. yirmi kişilik bir ekip. Ya inanamadım, hakikaten inanamadım. Çünkü hani e, yani Allah affetsin beni de hakikaten erkekler çok saf durumda. Erkeklerin, yani senden bahsetmiyorum, sen gibi kişisel gelişimlere girmek kişilerden bahsetmiyorum ama erkeklerde zaten genel olarak pek bir sıkıntı yok. Yani dişil, yani erkekler bir şey yapmasalar da oluyorlar.
Kadınlarda sıkıntı daha fazla, evet. Ama tabii kadınlardaki sıkıntı erkekleri de etkiliyor. Bu bir gerçek.
Ya etkiliyor çünkü neden? Sistem dişil enerji üzerinden döner. Bir hanede bir ev düşün. Evde senin karın hastaysa ya da sıkıntılıysa hem sen hem çocukların, herkeste problem olur. Ama erkek hastaysa öyle olmuyor. Yani sadece belki para gelirinde bir eksiklik oluyor ama evin düzeni devam ediyor. Ama kadın hasta olduğu anda bütün sistemde, evin sisteminde düzen bozuluyor. Eğer biz dişil enerjiyi dengeleyebilirsek, ki Konuşma şeklimi değiştiriyorum. Dengeliyoruz. Dengelendi biliyoruz inşallah. Zaten değişecek. Çünkü sizi doğuran anneler, sizi yetiştiren anneler de kadın. Onun için erkeklere çok net bir şey buradan mesaj veremiyorum.